Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işıl. Bugün sizlerle asansörde 24. kata gelmeye çalışacağız herhalde bildiğim kadarıyla. O zaman oyuna başlayalım mı artık? Ben daha demin birinci turda açmayı unuttum herhalde. Hiç bilmiyorum. Farkında değilim. Hareket edersek hayaletler bizi öldürecekmiş. Hareket edersek bizim için değil mi? 9 saniye az bence yani. Ve para kazandık şu an. Neden? Anlamadım. Yemeğimiz 43, su 25. Süremiz başladı herhalde. 130 diyor. Açıl. Açıl susam açıl. Yanındaki kız herhalde İngiliz. Tamam. Ne oluyor? Aha oyun buglandı. Kendime yeniden şans verdim. Çünkü yani. Ya nasıl? Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ki bunun sonunda. Kendime tekrar bir şans verdim. Çünkü bu sefer de ölürsem bir şey var burada. Ben niye gidemiyorum ya? İnternetim gitmiş ya. Şimdi yemek yemem lazım benim. Değil mi? Evet, benim yemek yemem lazım. Fareler beni... Aha. Aha. Dostum ilk saniyeden. Hani. Dostum biz orada yokuz. Yok yok. Sen git işte. Hadi kötü canavar seni. Sen kötü mü olacaksın büyüyünce? Sen kötü mü olacaksın büyüyünce? Ay birden üstüme gelir, tövbe estağfurullah. Kızım kızım. Niye gidiyorsun oraya? Pardon, kapıyı kapatabilir miyiz? Amcam amcam. Amcam. Canım benim, gider misin? Var geliyor. Kızım sen ne yapıyorsun? Pokemon. Her şeyi ben yapıyorum. Ben şu üste çıkayım da kesin bir şey gelecek. Hazırlanıyorum kendimde. Tek bir yerde kal ya da hayaletlerden yani. Kumanda berbat. Tamam yani yürüme kızım. Yürüme. Oğlum yürümesene.
Vallahi canımız gidiyor. Canımız gidiyor. Keşke yeseydik onu. Ya ne yapıyorsun? Canım gidiyor, canım canım. Oğlum sen hayırdır? Neyse birinci kata çıktık şu an. Değil mi? Yok, ikinci kata çıkıyoruz şu an. Klima bozuldu, bir anahtarla düzelt. Anahtar nereden bulabilirim acaba? Pardon. Benim Robux'um mu var? Kızım senin var mı Robux'un? Ölmemizi istiyor bu kız. Hayda. Kıza gel. Neyse kapı açıldı. Ben bu kızı bekleyemem. Ay tövbe estağfurullah. Ay tövbe. Oğlum siz aşiret misiniz? Örümcek. Örümcek en korktuğum şey. Anahtar mı bulacağım ben şimdi? Onun için. Bu da labirent yani. Ben burada nasıl anahtar bulabilirim? Neyse bir yer buldum. Burada içeceğimi içeyim. İçtim. Ben şurada bir şey aramam lazım. Bu ne? Ha, Robux istiyor. Bir şey söyleyeceğim. Robux isteyeceksin. Yok, hiçbir şey yok. Ya bir şey koyar insan buraya da yani. Bir tane içecek koydunuz diye çok mu fazla oldu? Hı. Bu kıza vermem hayatta bunu. Şu an takmıyor. Bu böyle su gelince diye mi? Ben kesin bu turda öleceğim. Neden? Çünkü şeyden çok uzak. Ben gidiyorum. Asansör düğmesi lazım da ben asansörü bulacağım da gideceğim de asansöre. Ben asansörü bulacağım da gideceğim, düğmeye basacağım. Bu kız kesin boş boş geziniyordur şimdi.
Nasıl ya? Niye? Takım arkadaşım bir garip. Ben bunu bulmak için bir saatimi harcayacağım. Ha, dolap. Şu dolapları saklanabilir. Hayır. Asansör nerede? Pardon. Asansör nerede? Ben buraya gelmiştim. Aa. Aa, ben korkuyorum. Korkuyorum. Öldüm. Öldüm. Bugüne de kısmetmiş. Oyunda ikinci tura kadar kalmak kısmetmiş. Herkese görüşürüz. Bu kız da bir şey yaptığı yok. Herkese görüşürüz ve kanalıma abone olup daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hey, sen daha kanalıma abone olmadın mı? Hemen şu an kanalıma abone ol ve videoyu beğen.